Büyükşehir Belediyesi yorucu bir kıştan çıkan Bursa'yı yaza hazırlıyor. Kent Estetiği Şube Müdürlüğü yüz altmış saha personeliyle ana arterlerdeki yıpranan kent dokularını yeniliyor.
Park Bahçeler Daire Başkanlığı Kent Estetiği Şube Müdürlüğü'nce bakım onarım, temizlik ve sanatsal çalışmalar yapmaktayız. Kış aylarında yıpranan kentimize yüz altmış tane saha çalışanı ve elli tane araçla gece ve gündüz olmak üzere iki vardiyalı sistemle çalışmalar yaparak şehrimizi yeniliyoruz.